Yusebbihu lillahi ma fi's semavati ve ma fil ardil melikil kuddusil azizil hakim. Bakalım, dört isim ve size bu ayetle ilgili bir şey fark etmeniz için bu dört ismin temel anlamından bahsetmek istiyorum. El Melik, kral demektir. El Kuddüs, tamamen saf demektir. Üçüncüsü El Aziz, otorite demektir. El Hakim ise bilge. Cuma suresinin ilk ayeti Allah'la ilgilidir. İkinci ayetse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkındadır. Huvellezî ba'ase fil ümmiyîne rasûlen minhum yetlû aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikmete ve in kânû min qablu lefî zalâlin mübîn. İkinci ayet, birazdan çevirisini yapacağım, Allah'ın Resulü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgilidir. Kur'an'da en sevdiğim ayetlerden biridir. Çünkü bu ayet, Hazreti Peygamber aleyhisselamın bir özeti gibidir. Şimdi bu tek ayette Allah, Peygamberimizin toplumu nasıl dönüştürdüğünden bahsediyor. Ve Allah dört adımdan bahsediyor. Hmm, dört rakamını daha önce nerede duyduk? Allah'ın kaç isminden bahsetmiştik? Dört. Allah'ın Resulü kaç yol izliyor? Dört. Dört adım. Birinci adım, onlara ayetlerini okuyan, kralın simgelerini. Bir kral nasıl bilinir? Simgeleriyle. Resul insanlara onun simgelerini anlatıyor. Krallığı neresi biliyor musunuz? Şuradaki dağları görüyor musunuz? Onun krallığının bir parçası. Şuradaki güneşi görüyor musunuz? Onun krallığının bir parçası. İşte bir kralı böyle tanırsınız simgeleriyle. İki numara. Ve yüzekkîhim. Peygamberimizin yaptığı bir diğer şey ayete göre neydi? Onları temizler. Allah'ın ilk ayetteki ikinci ismi neydi? Tüm saflığın kaynağı. Bağlantıyı görüyor musunuz? Üçüncüsüne geçmeden önce Allah mutlak hakim olduğunu söylüyor. Hatırlıyor musunuz? Kanunların geldiği yer. Kanunlar otoriteden gelir. Allah diyor ki onlara kitabı öğreten ve Arapçada kitap kelimesi kanun anlamına da gelir. Bu yüzden onlara kanun öğreten demiş oluyor. Ve kanunu sadece geçerli bir otorite belirleyebilir. El Aziz sadece kendisi kitap yani kanun gönderebilen.
Allah'ın ayetteki son ismi neydi? Sırayla söylemiştik. El Melik, El Kuddüs, El Aziz, El Hakim, bilge olan. Allah diyor ki, onlara kitabı ve hikmeti öğreten. Onlara bilgeliği öğretiyor. Bilgelik nereden gelir? Bilge olandan. Allah'ın dört ismi bir ayette. İkinci ayette peygamberin yaptığı dört şey. Ve hepsi mükemmel şekilde birbiriyle ilişkili.